Arkadaşlar elma salyangozlarını çekmişken size minare salyangozunu da çekmek istedim. Poso değiller ama değişik bir minare salyangozlar. İsmini tam olarak ben de bilmiyorum. Gördüğünüz gibi afiyetle bütün yosunları yiyor. Posolar bu akvaryumda <clears throat> yavru yapmışlardı. Ama bu minare salyangozu yavru alamadım. Diğer posolar 6 ayda bir yavru yapıyor. Yandaki keselerinden çıkartıyorlar. Bir tane dışarı bırakıyorlar. Muhtemelen 10 tane poso alırsanız bir sene sonra yarısı yavrulayacağı için 6 ayda bir yavruluyor. 2 ile çarparsanız 2 katı posonuz olur. Tabi içeride Helena salyangozu varken o yavrular yaşar mı bilmiyorum. Posoların büyüklerine dokunamıyor ama yavruları muhtemelen zehirleyip yiyordur. Bu arada Helenalar da çiftleşiyorlar. Yakın bir zamanda onları da çekip size atacağım. Muhtemelen birkaç ay onlar da yavrulayacaklar. Akvaryumun camı da mübarek yosun dolu. Bir yandan iyi, bitkilere sarmıyorlar. Bu tür özellikle bitkinin kökünden kesiyor ve suyun yüzeyine çıkmasını sağlıyor. Büyük sıkıntı aslında. Diktiğiniz yerde bir bakıyorsunuz bitki yok. Nerede? Suyun üstünde yüzüyor. Ama sadece bazı tür bitkiler de yapıyor. Her bitkiyi öyle kökünden kesmiyor. Özellikle kobombo ve onun gibi iğne yapraklı bitkileri kökünden koparıyor. Belki yayılmasını sağlıyor, belki tazelenmesini sağlıyor ama akvaryum için her gün düzenlemeniz gereken bir sorun oluşturuyor.
Bu minare salyangozu için özel bir şeye ihtiyacınız yok. Uzun yıllar yaşıyor. Bende yaklaşık bir 6 senedir falan var bunlar. 12 taneydi. Şu an 2 tane varlar. En son 4 yıldır 3 tanesi vardı. Bir tanesi de bu akvaryumda öldü. Sanıyorum bunlar da Nerite gibi özel su düzeylerine ihtiyaç duyuyor. Yoksa çoktan üremeleri gerekiyordu. Neriteler de biliyorsunuz asitli, acı sularda ürüyor. Daha sonra tekrar yaşam alanına dönüyorlar. Belki üreten vardır ama şu ana kadar ben duymadım üreten. Yaklaşık bir ay kadar sonra falan Maygos 60 santimlik ProPlant Plus ürününü satın alacağız. Onunla birlikte akvaryumdaki değişimi gözlemleyeceğim. Size de video atacağım. Ürünün işe yarayıp yaramadığını test edeceğiz. Gerçekten dedikleri gibi mi? Yoksa diğer ledlerle aynı mı? Bakacağız. Özellikle yosun oluşumunu azaltması için alacağım. İnşallah dedikleri gibi çıkar. Paylaşacağım sizlerle.